Büşra Hanım, bölümün konusu utanç ve sizdeyiz.
Evet, bugün özellikle utancı konuşmak istedik. Çünkü utanç belki de duygular arasında bizi en çok felce uğratan duygulardan bir tanesi. Verimsiz bir duygu aslında baktığımızda ve bizim etkin bir şekilde hareket etmemizi de engelliyor. Utanç benle ilgili, bene yüklediğimiz değerler var. Onun kardeşi olan suçlulukla genellikle karıştırıyoruz ancak suçluluk davranışla ilgilidir. Mesela suçlulukta biz ben kötü bir şey yaptım deriz ancak utançta ben kötüyüm, ben değersizim, ben kusurluyum, ben yetersizim, başarısızım deriz. Utanç burada örter. Neyi örter? Olumsuz çekirdek inançlarımızı örter. Aslında hemen hemen her birimiz kendimize dair olumsuz çekirdek inançlara sahibiz. Ve ortalama bir insanda da 15-20 kadar denilecek kadar az bir olumsuz çekirdek inanç vardır. Dünya nüfusunun 7 milyardan fazla olduğunu düşünecek olursak, bizi diğerlerinden ayırdığına inandığımız o kusurumuz, yarım milyar insanla o kusurumuzu paylaşıyor olduğumuzu düşünebiliriz aslında. Yani ortak insanlık halinden bahsediyorum. Sadece siz değil, öteki değil, her birimizin utandığı zamanlar var. Utanıyor olmamız kadar normal olduğunu söyleyebiliriz bazen kendimize. Ancak utancın altında o dediğim gibi üzerine örttüğümüz çekirdek inançlar olduğu için oraya bakmak gerekiyor ve biz genellikle o olumsuz çekirdek inançlarımızı başkasından saklama eğiliminde oluyoruz. Neden? Çünkü ortaya çıkartırsak, görünürse reddedilmekten korkuyoruz. Yargılanmaktan, ötekileştirilmekten korkuyoruz. Diğerlerinin de eksik olabileceğini çok fazla orada düşünemiyoruz ve unutuyoruz bu yüzden. Utancı da sessizlikle korumaya devam ediyoruz. Ancak utanç, kötü haber, kendimiz onu içimizde sakladıkça utanç kendisini canlı tutar aslında. Şunu unutmamak gerekiyor. Hepimizin güçlü ve zayıf yönleri var. İnsanın kendisini değerli ya da değersiz, sevilen ya da sevilmeyen olarak ayırt etmesi çok aslında anlaşılır değil. Yani böyle ayırt etmemeliyiz, böyle değerlendirmemeliyiz kendimizi. Çünkü insanoğlu olarak biz çok yönlü ve karmaşık bir yapıya sahibiz. Bu yüzden öncelikle olumsuz çekirdek inançlarımızı fark etmemiz gerekiyor. Kendimize fark ettirmemiz gerekiyor. Bunlar neler? Konuştuğumuzda rezil, mükemmel yapamadığımızda yetersiz, o markayı giyinemediğimizde değersiz mi hissediyorsunuz kendinizi? Sizin olumsuz çekirdek inancınız nedir? Bunun altında ne yatıyor? Utancınızın arkasında hangi duygu saklanıyor? Buna bakıyor olmamız gerekiyor öncelikle. Olumsuz çekirdek inançlarımızı en azından kendimize açık ettiğimizde, yani fark ettiğimizde, kendi kendimize dile getirdiğimizde bizim üzerimizdeki güçlerini yitirmeye başlarlar. O yüzden burayı fark ediyor olmak ve fark ettiğimizi kendimize dile getiriyor olmak çok önemli. Yani düşüncelerin gün ışığına çıkıyor olması bizim üzerimizdeki gücünü, etkisini yitirmeye başlıyor. Bu tıpkı Oz büyücüsünün perdelerini kaldırmaya, iddia ettiği gibi güçlü ve büyük bir adam olmadığını, sadece sıradan Kansaslı bir adam olduğunu ortaya çıkartmaya benzer aslında. Bu yüzden o olumsuz çekirdek inançlarımızı, utancın altındaki inançları fark ediyor olmanın bizim üzerimizdeki etkisini yitirmeye başladığı anlamına geldiğini söyleyebiliriz. Bunlar çünkü sadece birer inanç, gerçeklik değiller ve bu gerçek olmayan inançlar çoğunlukla da çocukluk yıllarımızda temelleri atılmaya başlıyor. Özellikle mükemmeliyetçi ebeveynler, baskın, otoriter ebeveynler ya da kıyaslayan ebeveynler tarafından biz yeterince iyi olmadığımız, yetersiz olduğumuz mesajını sıklıkla alıyor olabiliriz ve kendimizi her yetersiz hissettiğimizde bu bizde utanç duygusuna, ben bunu yapamıyorum, bunu beceremiyorum, bunda yeterli değilim, bu yüzden utanıyorum duygusuna sebep olabiliyor. İkincisi ise toplumsal beklentiler, kültürel değerler bizde utanç duygusuna zemin hazırlayabiliyorlar. Toplumun bizden bekledikleri, kadın ve erkek rolümüzde nasıl davranmamız gerektiği, sınırlı davranmamız gerektiği ve bu sınırların dışına çıktığımızda, topluma göre yanlış ya da eksik davrandığımızda da kendimizi o utandığımız yerde bulabiliyor olabiliriz. Ve üçüncüsü aslında belki de en güçlü olanı sosyal medyanın üzerimizde yaratmış olduğu etkisi. Sosyal medyanın sürekli verdiği bir mesaj var aslında. Yeterince iyi değilsin. Şu markayı kullanmadığın için, şu çantayı takmadığın için ya da yeterince zayıf ve naif olmadığın için, kibar olmadığın için, yeterince çocuğuna etkinlik yaptırmadığın için, şu kiloda olmadığın, şu sporu yapmadığın için gibi sürekli olarak mesajlar alıyoruz ve sosyal medyanın o beklentilerini kendi tarafımızda karşılamadığımızda, yeterli hissedemediğimiz için utanç duygusuna aslında bir şekilde evrilmiş oluyor konu. Demek ki burada o utanç duygusunun altındaki inançlarımıza bakmamız, bunları fark etmemiz ve fark ettikten sonra bizim üzerimizdeki güçlerini yitirecekleri için daha sonrasında da kendimizi de var olan pozitif yönlerimize odaklanmamız gerekiyor. Çünkü hepimiz kusurluyuz. Kusurlu olmaya devam edeceğiz ve bunu muhtemelen milyonlarca insan da aynı şeyi hissediyor. Sizin gibi, benim gibi. Ve bunun geçici olduğunu fark edip olumlu olan duygularımıza, olumlu yanlarımıza odaklanma ihtiyacımız var.
Utançla birlikte kişinin duruşu dahi değişiyor sanki Büşra Hanım.
Elbette, çünkü her duruş kelimelerden öte bir hikaye anlatır bize Özlem Hanım. Çünkü benim bedenim benim kaynağım ve bizim postürümüzde her duygunun bir yansıması, bir görünür hali vardır. Utançta da bedenimiz aslında saklanmak ister, görünmek istemez. Bu yüzden de utanç postüründe genellikle belki herkes kendi postürünü burada kontrol ederse Omuzlar daha çok içe dönük, böyle çökük bir duruş, dik bir duruş değil. Baş birazcık daha içeride olduğu bir postürümüz vardır. Hatta karın kasları kısadır utanç postüründe. Diyaframdan pelviye giden kaslar kısalır. Bu da bizim derin ve rahat nefesler almamızı da engeller. Yine bu yüzden utanç postüründe nefesler daha sığdır. Bu yüzden de postür çok önemli, çok hikaye anlatıyor bize. Bunu fark etmeye ihtiyacımız var. Pat Ogden diyor ki, utancı içsel olarak dönüştürmemizin en önemli yollarından bir tanesi postürü ve hareketimizi değiştirmektir diyor. Yani sadece postürü ve hareketi değiştiriyor olmak bile utancı çözümlememiz için yeterli oluyor. Buradan da aslında utancı nasıl iyileştirebiliriz'i konuşmaya başlamış oluyoruz. Ne yapıyoruz o zaman? Hadi postürümüzü daha dik ve daha o çökük halden daha dik, daha hizalı bir duruşa getirelim. Başımız daha önde, omuzlar daha açık olduğu yerde ve derin nefesleri aldığımız bir yere geçersek bu bizi o utanç postüründen ve utanç postüründen çıkmak da utançtan çıkmamıza vesile olacaktır diyebiliriz. Hatta burada utançla uyumlu olmayan postürü değiştirme ödevi vermiş olalım. Şunu sorun kendinize. Eğer ben sevgiyi hak ediyor olsaydım bedenim nasıl dururdu? Bu soruyu kendinize sorup cevabınızı o bedenle alıp o bedeninizi olduğu haliyle devam ettirmeye çalışmak ve derin nefesler almak da yine bizi utançtan çıkartacaktır diye umut ediyorum.
Diğer duygularda önerdiğiniz gibi utançtan özgürleşmek de mümkün müdür?
Elbette mümkün. Utanç ve suçluluk duygusu geldiğinde ilk başta yapmamız gereken şey şu an bedenimde ne oluyor'a bakmak gerekiyor. Çünkü bedenin ve postürün ne kadar önemli olduğunu da söyledik zaten. Çünkü bizim yaşadıklarımızın tepkisi burada. Bedenimizde, bu mekanizmada. O yüzden buraya bakmak gerekiyor iyileştirebilmek için. Utanç duygusu geldiğinde, utanmış hissettiğimizde buna direnmek yerine öncelikle gözlemlemekten bahsediyorum yani aslında. Her duyguya direnmek yerine onu fark etmek, kabul etmek anlamına geliyor ve burada ne oluyor'a bakmak gerekiyor ilk başta iyileştirmek için. Evet, utandığımızı hissettik, suçlu hissettik, suçlandığımızı hissettik. O sırada bedenimde ne oluyor'a bakacağız. Bedenimizde farklılıklar var mı? Farklı duyumsadığımız yerler var mı? Mesela göğsünüzde bir sıkışma, bedeninizde bir uyuşma, ayağınızda, elinizde sıcaklık ya da soğukluk hissi ya da buna benzer herhangi bir duyumsamanız var mı? Öncelikle bedenimde ne oluyor'a bir bakmak gerekiyor. İkincisi, buna baktığınızda bu duygu sizi geçmişte bir hikayeye götürüyor mu? Bu size tanıdık olan bir duygu mu? Zihninizde utanmaya dair dolaşan düşünceler, tekrarlayan cümleler neler? Dediğim gibi bir hikayesi var mı geçmişte? Aslında o geçmişteki hikayeden dolayı mı bugün bu utanma duygusu size daha zorlayıcı geliyor? Buna bir bakmak gerekiyor.
Üçüncüsü, eğer bir hikaye keşfediyorsanız bu hikayeyi yeniden çerçevelendirmeyi deneyin. Yani ne demek istiyorum? O an öyle davranmam gerekti. O an sadece bu kadarını yapabildim. Eğer bu bir hataysa bile bu benim sorunum. Bu da zaten beni berbat birisi ya da kötü birisi yapmaz. İnsanım, hatalardan ve kusurlarımdan ibaretim. Bu beni değersiz biri yapmadığı için burayı da geçmişte bırakmayı ya da yeniden çerçevelendirmeyi seçiyorum. Hikayeyi değiştirmeyi deneyebilirsiniz. Bu da sizi o utanç duygunuzdan daha özgürleştirdiği bir yere gelecektir. Yani aslında hatalarımızı ve eksiklerimizi, o utandığımız yerde kendimizi yargıladığımız halimiz, yani neden tepki vermedik, neden onlar güldü, neden engellemedim, neden hayır diyemedim diye kendimizi her suçladığımız yerde, yargıladığımız yerde durup hayır, sadece o an bu kadarını yapabildim. O günkü zihnimle, o günkü yaşımla, o günkü şartlarla daha fazlasını yapamadım. Bu beni berbat, değersiz biri yapmıyor deyip o yargıladığımız yerde kendimize nezaketle yaklaşmamız gerekiyor. Eksik gördüğümüz yanlarımıza rağmen değerli hissedeceğimiz yanlarımıza odaklanmak, eksik, hatalı olabileceğimizi, utanmış olabileceğimizi kabul etmek ve bunun aslında birçok insanın hissetmiş olabileceği bir duygu olduğunu fark ettiğimizde buradan birazcık daha sıyrılmış oluyoruz. Çünkü evet, hepimiz zaman zaman kendimizi utanmış hissedebiliriz. Siz de hissedebilirsiniz. Kendinize lütfen nezaketle ve yargısızca yaklaşmaya devam edin. Sevgiyle kalın.